Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Evet, kıymetli Arapça severler. Hepiniz yeni bir videomuzda karşınızdayız. Hepiniz videomuza hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Şenol Hoca ile Arapça Karınca Kararınca adlı videolar çekiyoruz. Arapçada fiiller konulu videolarımızı çektik bir kısmını ve devamı gelecek inşallah. Yine Şenol Hoca ile Arapça YouTube kanalımızda Arapça dokuzuncu sınıflar ders kitabımızın bir çözümlemesini ve onuncu sınıflar ders kitabımızın çözümlemesini yaptık. Şimdi yeni bir başlıkta Arapçada isimler konusunu ele almaya çalışacağız. Seviye olarak arkadaşlar, yani biraz başlangıç düzeyinde olduğunu, biraz daha bu Arapça öğretimin dilini sadeleştirerek sizin öğrencilerimizin anlayacağı seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda bu Arapçada isimler başlığı altında ele alacağımız birçok konu olacak. İlk videomuz Arapçada isimler başlangıç videomuz olacak. İkinci videomuzda Arapçada isimlerin özelliklerini sizlere anlatacağım inşallah. Üçüncü videodan itibaren ise Arapçada müzekker, müennes isimler, marife ve nekra yapılar, Arapçadaki isimlerin e, türlerine, türeyiş e, durumuna göre e, sınıflandırılması, kök harflerinde e, illetli harflerin olup olmamasına göre sınıflandırılışı gibi birçok konuları, hatta e, bu biliyorsunuz isim ve isim soylu kelimeler kapsamında ismi failler, ismi mefuller, bütün konular bu kapsamda olacak. O zaman hiç uzatmadan Arapçada isimler başlangıç birinci videomuzda e, hep beraber e, başlayacağız. Şimdi bu videomuzda genel olarak tümden gelim yöntemiyle bir size e, bu Arapçada isimler başlığı altında neler öğreneceğiz, bütün bunların genel bir özeti diyebilirsiniz bu videomuz için. Hemen sizler için e, şu videomuzu e, daha net göstermek için sizinle şuradan başlayalım. Öncelikle bu videomuza e, geçmeden önce e, behçetoloji nokta com sitesinde sevgili arkadaşlar e, bir Behçet Gündüz hocamızın Arapçada isimler şeklinde nitelendirdiği bir durumu sizler için paylaşmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Daha önce belki videomuzda, fiiller videosunda belki bahsetmişizdir. Arapçada kelimeler üç ana gruba ayrılıyor sevgili arkadaşlar. İsim, fiil ve harf diyoruz biz bunlara. Behçet Gündüz Hoca da bunu biraz kategorilere ayırmış. Çok güzel bir sunumla hazırlamış. Arapça kelime grupları şeklinde. Evet sevgili arkadaşlar, kelime üçtür diyoruz. Bakın kelime üçtür. Üç tür kelime vardır. Nelerdir bunlar? Birisi isim, birisi fiil, birisi harf. Harf dediğimiz şey elif, b, t, s, cim diye bizim bildiğimiz Arap harfleri değil arkadaşlar. Harflerden kastımız edat ve bağlaçlar diye veya bazı soru isimlerinin içerisinden de mesela bir kısmı harf kategorisine giriyor. Yani bu yönüyle bir terim e, ifadedir harf kavramı. Şimdi isim, fiil ve harf, bu kavramlarla ilgili hemen birkaç özetleme yapalım Behçet Hoca'nın notundan. İsim varlıklara ad olarak verilen e, ya da mastar olarak bilinen, yani mastar da nedir? O da isim soylu bir kelimedir. Neticede mastar olarak bilinen tüm kelimeler isim adını alırlar. Fiil neymiş? Herhangi bir eylem belirten mazi, müzari ya da emir türü kelimeler fiil adını alır. Fiil neydi? İş, oluş, eylem ve hareket bildiren kelimelerdi fiiller. Yani bu yönüyle de Türkçedekinden farklı bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Harf ise isimler ve fiiller dışında kalan, E, bir veya birkaç harften meydana gelen, tek başına bir anlamlar olmayıp isimlerle ve fiillerle birlikte kullanılan kelimeler ise harf adını alırlar. Bu harf kavramı Türkçedekinden farklı olduğunu söylemiş olalım. Hemen bir kısım isim örnekleri, mesela beyt, şecera, kalem, kitap, defter, mescid, ceride, Muhammed, Halid, Beşir, Ali, Fatıma, Zeynep, Meryem, Gıttun, Bahrun, Necm, Selam ve sefer, zehab ve mastar isim olarak bakın zehab, hudur ve ilmun, bir de merhame ve merhale gibi kelimelerimiz. Bakın bunların hepsi nedir? Bir isim örnek. Peki fiil örneklerimiz burada mazileri verilmiş çoğunluk olarak. E, müzari olabilir, emir fiil olabilir. Yani fiiller e, bildirecek iş, oluş, eylem, hareket bildiren ifadeler olacak. Ketebe, kara'e, zehebe, gitti bakınız, hadara, ca'e, dehale, harace, ehaze, ata gibi fiillerimiz arkadaşlar. İşte biz bunlara fiiller diyoruz. Arapçada fiiller videolarımızı da izlemenizi ısrarla tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki kısım ise harftir. Harf örnekleri. Mesela bir tanesi soru ismi, iki tanesi e, diye de söyleriz bunlara. Harftir bunlar. Elif, e, üstün hemzeli bakınız. E ve hel soru isimleri diye bazen zikrederiz bunları. Harf e, kısmına giriyor. Elif lam takısı gibi belirteç takısı dediğimiz lamı tarif. Li, bir de harfi cerler var. Siz bili, duymuşsunuzdur bunu. Harfi cer diyoruz değil mi? Adı üstünde bak, cer yapan harfler demek. Li, bi, ve veya da e, gibi edatı gibi mesela ke veya gelecek zaman eki gibi harf bunlar. Neam, la, ecel, ala, ila, fi, men, fevka, lealle, leyte gibi birçok burada e, harf grubuna giren e, bazı isimlerimiz var. Bunu zikrettikten sonra sevgili arkadaşlar şimdi bizim asıl konumuza geçebiliriz. Şimdi Şenol Hoca ile Arapça, Arapçada isimler başlangıç bir videomuzu şöyle ele aldık arkadaşlar. Öncelikle isim diyoruz, harf yani bazı edat ve bağlaçlar ve fiil olmayan kelimelerdir. Yani isim bunlardır. En sağdan sola doğru yerleştirdim arkadaşlar. Öncelikle sağ tarafa odaklanmanızı istiyorum. Cinsiyetine göre keyfiyet ve nitelik bakımından hani isimleri böyle nitelendirmeye çok böyle kafa bulandırıcı böyle sınıflandırmalar yapmaya gerek yok ama benim şunu bilmenizi istiyorum. Cinsiyet bakımından e, Arapça, e, Fransızca, Rusça gibi bazı dillerde, İngilizce'de de çok kısmen he, she, it yapılmış değil mi? Mesela bayan, e, erkek ve kadına göre farklı şahıs zamirleri belirtilmiş. Bunun gibi e, İngilizce'de çok kısmi vardır ama Fransızca ve Rusça ve Arapça dillerinde bu durum çok açık bariz bir şekilde e, müzekkerlik müenneslik kavramı yani eril ve dişil olma kavramlarını belirtiyor. Dolayısıyla biz de Arapçada da e, her yerde, her konuda, fiillerde, zamirlerde, isimlerde her yerde karşımıza çıkacak olan müzekkerlik müenneslik konusunu ele alacağız. Tabii ki müzekker ve müennes konusunu dil bilgisi bakımından müzekkerlik, müenneslik ve cins, gerçek anlamda cinsiyete işaret etme noktasında müzekkerlik, müennesliği ele alacağız arkadaşlar. Yine bu videolarımızda isimlerin e, isim ve isim soylu kelimelerin marife ve nekra olma durumları var. Altına yazılmamış burada ama biz e, orayı yazalım inşallah. E, marife belirli demek, belirli, bilinen demek, tanınan.
Dolayısıyla belirli isimler, bilinen isimlerden bahsedeceğiz. Marife isimler derken nekra isimler veya nekira diye de yazılır. Nekre derler. Fark etmez. Marife, nekra. Nekra ise marifenin zıttı. Yani belirsiz olan, bilinmeyen, tanınmayan anlamında marife ve nekra isimleri tanıyacağız arkadaşlar. Hemen peşinden müzekker, müennes, marife, nekrayı tanıdıktan sonra son harflerine göre isim soylu kelimelerin son harfinin durumuna göre e, dört gruba ayıracağız fiil isimleri. Bir, sahih isimler diyeceğiz. Herhangi bir sonunda maksur, menkus ve memdud isim. Şimdi onları açıklayacağım. Yani herhangi bir illet harfi veya y veya da elif-i memdude dediğimiz elif ve hemzeden oluşan ismin sonunda bu şeyleri almamış olan isimlerimiz sahih isimlerdir. Bunları da konusu geldiğinde videolarımızda açıklayacağız. Sahih isimler. İkinci türü son harfine göre maksur isimler diyoruz. Yani isim soylu kelimenin sonunun bir y ve e, ile bitmesi ve önceki harfinin de üstün harekeli olması. Yani elifi maksura ile diyoruz buna. Bu elifi maksura, e, ya-i maksura veya da kırık elif tabiri de bazen zikredilir bunun için. Bir nevi e, y değildir bu arkadaşlar. Elif'in yerine e, vazife görür. İşte biz bunlara mesela Musa, İsa, Kübra kelimelerinde olduğu gibi Y gibi görünür ama üstün elif vazifesindedir. Dolayısıyla maksur isimlere, işte bu Y ile bitip üstün harekeyle olanlara biz elif-i maksura yası deriz buna. İşte bunlara maksur isim diyoruz arkadaşlar. Menkus isim ise buna biraz benziyor ama şöyle bir farkı var. Y, iki noktalı Y ile bitecek ve de Y tabii ki hani hatırlayın uzatma harflerinden, huruful medden. Elif bir öncekini üstün hareke ister, vav öncekini bir ötre ister. Y ise önceki harekeyi esre isterdi ki bu gerçek Y gördüğünüz gibi. Ve Y ama e, önceki hareke esre ama isim soylu kelimelerin sonunda e, gelir. Bu özellikle e, müte, e, muttasıl zamir olan enenin bitişik zamiriyle karıştırılmaması gerekiyor. İsmin kök harfinde olan bir y'dir bu arkadaşlar. Mesela kitabi'deki y değildir. Yani bir ismin kökünde, kök harfleri içerisinde eğer ismin son harfi bu y ise e, değişir. Mesela el-kadi, mesela kadı anlamında, yargıç anlamında değil mi arkadaşlar? El-kadi, kadı, e, bizim Türkçe'ye kadı diye geçmiş mesela. Bu kelimede e, kullanılan bir y'dir. Buna da biz e, nakıs y ile de deriz buna. Nakıs y'sidir bu. Ya'yı nakısa diye de bilinir. Dolayısıyla menkus kelimesi de oradan gelir zaten. Menkus isimler ise noktalı y esreyle bitenler. Memdud isim ne? Met kelimesinden e, gelir bu da. Met uzatma y'si, yani uzatmalı isimler. Mesela Zehra, Kübra, şey Kübra diyorum. Zehra veya Hadra, Sevda kelimelerinin sonundaki bir elif ve hemze, elif olduğu için bir önceki üstün olur tabii ki. İşte elif-i memdude diyeriz bunlara da. Bunları da beraber işleyeceğiz. Bakınız kök son harfine göre sahih isim, maksur isim, menkus ve memdud isimleri de bu şekilde zikredeceğiz. Sonra hemen o konudan sonra sayı bakımından isimleri ele alacağız. Sayı bakımından yani bir ismin tekil bir isim olabilir. İkil bir isim olabilir. Bakın Türkçe'de bunu e, sıfat tamlaması tarzında yapabilirsiniz ancak Arapçada tek bir kelime üzerindeki bazı işaretlerden ayrıca bir ismin ikililiği söz konusudur.
E, bir kelimeye aldığı eklerle ikil yapılabiliyor. Dolayısıyla Arapçada tekil, yani sadece tekil çoğul değil, bir de ikillerimiz var. Yani biz bunların Arapça isimleriyle söyleyecek olursak müfret isim, müsenna veya tesniye dediğimiz müsenna isim veya da cemi dediğimiz çoğul isimlerimiz. Bakınız şu ana kadar şöyle bir şey zikrettik. Müzekker müennesi göreceğiz, marife nekrayı göreceğiz. Sonra son harfine göre sahih, maksur, menkus ve memdud isimleri göreceğiz. Sonra müfret, müsenna ve cemi isimlerimizi görecekmişiz. Sonra bitti mi hocam bu isimler? Hayır, bitmiyor sevgili arkadaşlar. Kök harflerine göre, yani harfin kök harflerine baktığınız zaman ismin türeyip türemediğine göre biz isimleri iki gruba ayırıyoruz. Bir, camit isimler, iki, müştak isimler diyoruz. Camit isim dediğimiz donuk, böyle türememiş, orijinal haliyle kalan, herhangi bir e, fiilden veya isimden veya başka bir e, kelimeden türememiş isim demek. Camit isim, türememiş isim. Bizim Türkçedeki kavramıyla zikredecek olursak. Müştak isim ise arkadaşlar, müştak isim ise türemiş isim demek. Şimdi müştak isimler, camit isimleri birazdan altta söyleyeceğim daha detaylı ama önce şu müştak ismin ne olduğunu biraz açalım. Müştak isim iki türlü olabilir arkadaşlar. Bir defa kelime kaçtı? Üçtü. İsim, fiil, harf. Şimdi harften bir şey türeyemeyeceğine göre bu yönüyle isim veya fiilden türeyen isimler olacak. Peki fiilden türemiş isimler var. Bir, iki isimden türemiş isimler var. İsimden türemiş isimler, yani isimden türeyen isimlerin sayısı az. Bak, iki tane isimden türeyen isim. Ama sekiz tane, hatta ismi zamanı orada ayırıp şey yaparsam dokuz tanesi ise fiilden türemiş isimlerdir. Hocam bu müştak isim tabiri altında, yani türemiş isim başlığı altında neler göreceğiz? Bir, ismi faili göreceğiz. İsim, yani fiilden fiili yapan kişi demek. İsmi faili. İsmi mef'ul. O da fiilin neticesinde, failin fiili yapması neticesinde ortaya çıkan durum, eşya veya nesne ile ilgili ismi mef'ul konumunu, e, ismi mef'ulü öğreneceğiz arkadaşlar. Bizim Türkçe'de biraz nesneyi de karşılar bir kısmıyla. Nesne durumunda da kullanabildiğimiz bir ifade. İsmi mef'ulü öğreneceğiz. Sonra sıfatı müşebbeheyi öğreneceğiz arkadaşlar. Yine ismi mekan, ismi zamanı öğreneceğiz. İsmi mekan isimlerini, zaman isimlerini öğreneceğiz. Mimli mastarlar dediğimiz mastar ve mas, mimli mastarları bu başlık altında da ele alacağız inşallah. İsmi alet, alet isimlerini öğreneceğiz. Mesela feteha fiilinden miftah, yani açan, anahtar demek. Bunun gibi ismi alet isimlerini, mübalağalı ismi failleri göreceğiz. İsmi tafdil dediğimiz e, derecelendirme isimleri var. Yani daha iyi, daha en iyi gibi ismi tafdilleri göreceğiz sevgili arkadaşlar. İsimden türemiş isimler arasında ise ismi tasgir dediğimiz küçültme isimleri var. İsmi mensup, genelde ben bunu e, X yıl dokuzuncu sınıfta hemen öğrencilerimize öğretiriz ismi mensubu. Özellikle de ülke isimlerinden milliyet yapma, değil mi? Nispet yası dediğimiz. İşte o konunun daha kapsamlısını burada görmüş olacağız arkadaşlar. İsmi mensubu bu şekilde ele almış olacağız. Hemen altına geçelim. Bakın burayı bir daha söylüyorum. Kök harflerinin durumuna göre, türeyip türemediğine göre ikiye ayrılıyorlar. Camit ve müştak isimler. E, müştak isimler ise fiilden türemiş isimler ve isimden türemiş isimler diye ayrılır. Peki hocam şu camit isim deyince neyi kastediyorsun? Türememiş olmayı kastediyoruz. Bir. İki, herhangi bir ne fiilden ne de isimden türeyecekler. Orijinal halleri bu halde, yani o kelimelerin varlığı haliyle direkt e, bu kelimeler türememiş bir isim soylu kelimelerdir. Mesela hüve, ente, hiye, ene, nahnu gibi, bakın aynı zamanda mebnidir bunların büyük bir çoğunluğu. Mebni isimlerdir. Yani son harekelerinde değişiklik e, kabul etmeyen kelimelerdir. Yani i'rab konusunda da ele alacağımız bir husus yine mebni isim. E, herhangi bir değişimi olmayan, cümlenin neresinde olursa olsun kolay kolay harekelerinde bir değişiklik görmediğiniz isimlerimiz İşte bunlar ise camit türememiş isimler e, diye söylüyoruz. Bunlar nelerdir? Mesela zamirler, ene, ente, huve gibi. Veya işaret isimleri, haze, hazihi, zalike, tilke, ulaike, heulai gibi, hazani, hatani gibi işaret isimlerimiz. İki, e, bazı soru isimlerimiz var arkadaşlar. Burada eyyü yanlış yazılmış oraya. Yani soru isimlerindeki harfler hariç, e ve hel gibi hariç, eyne, keyfe gibi veya bazı soru isimlerimiz de nedir arkadaşlar? Camit e, isim soylu kelimelerde. İsmi mevsuller mesela ellezi, elleti gibi. Bunlar da ismi e, soylu e, kelimelerin arasında, isimlerimiz arasında yer alabilir. Şart isimlerimizin de bir kısmı isim, bir kısmı harftir. Onları da söylemiş olalım. Ama isim soylu olanlar, isim soylu olanlar camit isim kategorisindedir. Bazı ses, bazı zat, kişi veya madde veya mana isimlerimizde camit isim kategorisinde değerlendiriyoruz. Sonra hem i'rab konusunda daha detaylı ele alacağımız ama bu Arapçada isimler kategorisinde de zikredeceğimiz bir husus. Arapçada i'rab açısından, yani harekelerimi açısından ele aldığımızda iki tür isim var. Birisi mureb isim diyoruz. İrab yapılmış, irabı olan, son harfinin de harf ve hareket değişikliği olan isim demek bu. Mureb isimler. Bazı isimler vardır ki o isimlerin son harekelerinde değişik, cümledeki konumuna göre özne, nesne, yüklem olması veya onu etkileyen bir amil olması durumunda etkilenen, hareketinin değişiklik alabilen isimlerimiz var ki biz bunlara mureb isimler diyoruz. İrab açısından dediğim gibi ikiye ayrılıyor. Bir mureb, diğeri mebni isimler. Mebni isimler ise son harfinde hareke veya harf değişikliği olmayan, mesela haza, hazihi cümlenin neresine koyarsanız koyun, özne de olsa, yüklem de olsa, önüne harfi cer gelse de gelmese de o haza, hazihinin harekesini veya yapısını, son harfinin harekelerini ne yapamıyorsunuz? Değiştiremiyorsunuz. Eneyi nereye koyarsanız koyun cümlede ene değişmez. Hep ene ene diye okunur. Yani eni, enü, ene, enin, enen gibi öyle bir okuması yok değil mi? İşte bunlar mebni isim diyoruz biz bunlara. Ama kitabun, kitaben olabilir, kitabin olabilir, kitabi, kitabe, kitabu olabilir. İşte bunlar da bizim için mureb isimlerdir. Cümledeki konumuna göre, e, fiil önüne gelebilecek eklere göre, durum amile göre de ne yapabiliyor? Değişebiliyor. İşte biz mureb ve mebni isimleri de bu başlık altında ele alacağız. Ama şimdi burada zikretmeden geçemeyeceğim. Mebni isimleri de alt alta şöyle bir kısaca söylemiş olalım. Zamirlerimiz mebni isimler. İkillerin hariç, ikiller hariç ismi işaretler. Yani haze, hazihi, ulaike, heulai gibi ama bunların ikilleri hariç, yani hazani ve hatani hariç. Niye? Çünkü onlar mebni değil. Çünkü hazani, hazeyni olabilir, hatani, hateyni olabilir. Yine ikilleri hariç ismi mevsuller de nedir? Mebni isimlerimizdir. Yine soru isimlerimiz eyyü hariç. Eyyü çünkü hareke, eyyü, eyyi, eyyi olabilir. Eyyü hariç soru ismi de mebni bir isimdir. Şart isimlerimiz de yine mebnidir. on iki hariç, on iki sayısı hariç, on bir on dokuz arası sayılar, o mürekkep sayı diyoruz biz bunlara. E, mürekkep sayıları da nedir bizim için sevgili arkadaşlar? E, bunlar da mebnidir. Bazı zarflarda yine sevgili arkadaşlar mebni isimlerdir. Not, fiillerde de mebnilik durumu vardır arkadaşlar. Mebni olma. Bütün harfler mebni midir? Evet. Harf kategorisinde harf olarak bildiğiniz her şey nedir? Mebnidir. Mureb isimler öncelikle İrab konusunda çekilen videoyu izle yakında demişiz. İnşallah yakında onunla ilgili videomuzu çekeceğiz. Kısaca genel olarak İrab kelimenin sonunda olur.
İrab konusunda da şöyle bir zikretmiş olalım burada. Genel olarak irab kelimenin sonunda olur. Hareke ile irab olur. Bir de harf ile irab olur Arapçada. Yani bir isim soylu kelimenin sonunda bir ötre, esre, üstün veya cezim gibi hareke veya işaretler vasıtasıyla bir kelimenin sonunda hareke değişikliği yaparız. Buna biz hareke ile irab deriz. İşte bu mesela üstün, esre, ötre isimlerde bunların Arapçasıyla fetha, kesre, damme diye söyleyebiliriz. Cezim ise, cezim ise yani sükun da diyebiliriz Arapça ifadeyle. Cezim ise fiillerde olur. Bunu bileceğiz İrab açısından. Harf ile irab ise, harf ne harfi hocam bu? Bazı e, kelimelerin, isimlerin irabında harf ile yaparız arkadaşlar. Bunların harf ile irabı olur. E, durumu, cümledeki konumunu harflerle biz bunu sağlarız. Yani o kelime orada isim mi, fiil mi, şey özne mi, yüklem mi neyse bunu bazı harflerle sağlarız. Burada da harf durumunda mesela merfu olma durumu, yani özne yüklem olma durumunda e, elif vav olma ikililerde farklıdır, çoğullarda farklıdır. Bu konuyu irab konusuna geldiğinde inşallah daha detaylı zikretmiş olacağız. Böylelikle ilk videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İlk videomuzun sonuna gelmişken sizinle tekrar şu konuyu bir daha izah ederek e, buradan şuraya gelmiş olalım. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Şurayı bir alalım şuraya. Tamam. Şimdi Arapçada isimler başlangıç birinci videomuzda neler gördük? Bir, müzekker müennesi inşallah göreceğimizi zikrettik. Marife nekrayı göreceğimizi zikrettik. Yine son harfine göre sahih, maksur, menkus ve memdud isimleri göreceğiz. Sayı bakımından tekil, ikil ve çoğul dediğimiz müfret, müsenna cemi isimlerimizi göreceğiz. Yine camit ve müştak isimlerimizi göreceğiz ki müştak isimler başlığı altında çokça konu göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, isimler, Arapçada isimler videomuzun devamında çok uzun bir videolarımız olacak. İsmi faili ayrı bir başlık altında, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, sıfatı ismi mekan, zaman, mimli mastarlar, bunların hepsini ayrı ayrı başlık altında göreceğiz. Müştak isimlerin fiilden türemiş isimler veya isimden türemiş isimler olduğunu söyledik. Camit isimlerin ise türememiş isim olduğunu zikrettik. Yine az da olsa sonunda Arapça isimler başlığı altında bazı muğreb ve mebni isimlere de değineceğiz. Ancak i'rab konusunu Arapçada hareke konusuyla ilgili en önemli konulardan biridir. Bunu da çok basitleştirilmiş haliyle inşallah Arapçada i'rab konusu başlığı altında ayrıca çekeceğimiz videolarda çok basitleştirerek sizlere sunmak istiyoruz. Tekrar videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah e, ikinci videomuzda e, Arapçada isimlerin özellikleriyle karşınızda olacağız. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın.